Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Elhamdülillahi Rabbil Alemin ve salatu ve selamu ala Resulüne Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Değerli kardeşlerim, inşallah Allah Azze ve Celle'nin iyilik edenler ile ilgili buyurmuş olduğu ayetlerinden bugün Rabbimizin aile hukuku üzerinde kadınların ve erkeklerin birbirlerine yapmaları gerekli olan iyiliklerden bahsedecek. Bu bahsedilmiş bulunan Rabbimiz Azze ve Celle'nin emri bir aile hukuku, yani toplumu oluşturan en alt bireylerin oturduğu yeri ne yapıyor? İyilikle hayatlarını devam ettirmelerini kendilerine tavsiye ediyor Rabbimiz Azze ve Celle. Bu ayette, bu ayet-i kerimenin içeriğinde Rabbimiz Azze ve Celle kadınlara erkeklerin kötü davranmaması gerektiği veya kadınlar kötülük gördükleri zaman kendilerinin askıya alınıp da kendileriyle ilgilenilmediği zaman eşlerinden uzaklaşabileceklerini belirtiyor. Bu ayet-i kerimeye açıklamasını ben belirtmeden önce şunu yapmamda yerhamükallah fayda var. Rabbimiz Nisa suresinin 128. ayet-i kerimesinde bu ayeti bize buyuruyor. 3 ile 5. ayetlerinde de Rabbimiz yine ne yapacak? Bize kadın ve erkeklerin hayatlarının içerisinde yapması gerekli olan davranışları bildiriyordu surenin başında. Bu kısmını da bu konuyla ilgili okumanızda fayda var geniş bilgi için. 127. ayetten 134. ayet-i kerimeye kadar da Rabbimiz Azze ve Celle yine kadın ve erkeğin birbiri üzerindeki haklarından bahseder. Hepsi birbirine bütün olarak okunmalıdır. Bütün olarak bilinmelidir. Biz burada bir ayet-i kerime zikredeceğimiz için bazı eksik cümlelerimiz, eksik belirtmiş olduğumuz açıklamalar olabilir. Bu belirtmiş olduğumuz eksik açıklamalardan dolayı Rabbim Azze ve Celle öncelikle beni affetsin. Çünkü konunun içeriği oldukça geniş. Ben size sadece yapmanız gerekli olan, okumanız, araştırmanız gerekli olan yerleri belirtmekle geçeceğim. Ve Rabbimiz kadın ve erkek üzerindeki haklardan Bakara suresi 220. ayet-i kerimede yetimlerin haklarını korumayı bahsedip arkasından 221. ayet-i kerimeden 237. ayet-i kerimeye kadar erkeğin ve kadının birbiri üzerine davranması gerekli olan emirlerini ne yapar? Bazı ara ayetleri atlayarak bu hususlardan bize ne yapmaktadır? Bahsetmektedir. Bizler bu konunun içeriğiyle ilgili daha geniş bilgi sahibi olmak istiyorsak fıkıh kitaplarından alimlerin yapmış olduğu bu konu ile ilgili daha açıklayıcı bilgileri okumamızda ne var kardeşlerim? Fayda var. Rabbimiz Nisa suresinin başında bu konuyla ilgili bize bildirmiş olduğu bu açıklamalarla beraber Rabbimiz kesinlikle kadının ve erkeğin birbirinden ayrılmaması gerektiğini ne yapmaktadır? Söylemiş olduğumuz diğer ayetlerin içeriğinde de burada da kendilerinden istemektedir. Rabbimiz kesinlikle evlenen bir çiftin boşanmasını istememektedir. Yani ben evlendim, 3 ay, 5 ay, 3 sene, 5 sene daha sonrasından ayrılayım, başkasını alayım, başkasıyla evleneyim diye bir erkeğin tercih hakkı veya öyle bir düşünce içerisine girmesi ne değildir? Uygun değildir. Fakat o düşünceye girmeyen erkeğin karşısında bulunan kadının da kocasının haklarını yerine getirmesi üzerine nedir? Bir vecibedir. Erkeğin başka bir kadını düşünmesi, istemesi, arzu etmesi neden kaynaklıdır? Evdeki eşinin kendisine yakın ilgi ve alakayı göstermemesine bağlıdır. Rabbim Azze ve Celle evdeki eşlerimizi bize karşı yakın ilgi ve alaka içerisinde tavır sergileyenlerden olmasını nasip etsin. Bizlerin de eşlerine karşı güzel davranan kimselerden olmamızı Rabbim bizlere nasip etsin kardeşlerim. Rabbimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayet-i kerimenin sonunda ve in tuhsibu ve tettegû fe innallâhe kâne bimâ te'amelûne bihabîr bimâ te'amelûne habîra diye buyuruyor. Yani Rabbimiz eğer iyilik eder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız, iyilik eder ve Allah'a karşı gelmekten sakınırsanız şüphesiz ki Allah Azze ve Celle yaptıklarınızdan nedir? Haberdardır diye bize bildirmektedir. Ayet-i kerimenin başında ise Rabbimiz eğer bir kadın kocasının kendisine kötü davranmasından, onun kendisini askıya alması veya kendisini den yüz çevirmesinden endişe ederse uzaklaşarak aralarını düzeltmelerinde ikisine de bir günah yoktur. Uzaklaşmak nedir? Daha hayırlıdır. Evliliğin asıl amacı nedir kardeşlerim? Evliliğin asıl amacı erkeğin ve kadının birbirini cennete hazırlamasıdır. Salih amelleri işlemekte birbirlerine yardımcı olmalarıdır. Eğer kadının salih amel işlemelerine erkek yardımcı olmuyor veya erkeğin salih amel işlemelerine kadın mani oluyor, hayatları salih amellerden uzaklaşıp da Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yerine getirmeyi ön planda bulundurmuyor ise ki o zaman ne yapar? Kişi uzaklaşmak o kişi açısından ne olur? Daha hayırlı olur. Hayır olan bizim Allah Azze ve Celle'ye itaat etmemizdir. Allah'a itaat etmemiş olduğumuz evler, barklar, yatlar, katlar, iş yerleri, dünya üstünde gezdiğimiz bütün her yer şerlidir. Allah Azze ve Celle'nin emirlerini yaptığımız her bir yer kuytu köşede olmuş olsa bizim için nedir? Hayırlıdır. Bu eksende değerlendirmemiz lazım. Nefisler ise kıskançlığa ve bencil tutkulara hazır, elverişli kılınmıştır. Kadın kocasına karşı kendisi yakın ilgi alaka görmediğini söyleyerek kocasına cephe aldı, tavır aldı. Kocası da başka yerlere belirli bir şekilde ne oldu? Beyinsel olarak yöneldi ise bu erkek zaten kadına gerekli ilgi ve alakayı ne yapmayacaktır? Göstermeyecektir. Kadın da kocasının kendisine soğuk davranmasından dolayı başka hem cinsleriyle görüşmesinden rahatsız olup kıskançlığı ön plana çıkaracaktır. Bu durumda ne yapması? Ayrılması, ayrılmayı tavsiye etmesi o kimse için daha hayırlıdır. Fakat bu şekilde yapmaz. İyilik ederek Allah Azze ve Celle'nin emirlerine teslim olursa 3. ve 5. ayet-i kerimede Rabbimiz Azze ve Celle'nin buyurmuş olduğu buyruk bu. Kadının erkeğine tabi olması, erkeğin de Allah Azze ve Celle'nin yasaklamış olduğu çizgileri aşmadan namusunu koruması. Erkek de namusunu koruduğu zaman kadın ne yapıyor? Kıskançlık duyguları içerisine giriyor. Eğer kıskançlık duyguları içerisine girmeden eşini affeder, iyilikle muamele eder, eşine güzel davranır ise ki Allah Azze ve Celle bunu tavsiye ediyor. Yani erkeğin ve kadının birbirinden ayrılmadan her birinin yapmış oldukları fiillerde iyi davranmalarını ve ayrılmamaları gerektiğini belirtiyor. O zaman Allah Azze ve Celle ne yapar? Sizin yaptıklarınızdan haberdardır. Siz Allah'ın emirlerini yerine getirdiğiniz için Rabbiniz sizden razı olur diye bize belirtiyor kardeşlerim. Yani Rabbimiz bu ayet-i kerimenin içerisinde arası açılan iki eşin, yani kadın ve erkeğin, bayan ve erkeğin arasını düzeltilmesi gerektiğini de akrabalarına ne yapmaktadır? Tavsiye etmektedir. Diğer vermiş olduğumuz ayetlerin içerisinde kardeşlerim. İyilik insanları birbirlerine yakınlaştırmaktır. İyilik yapan kimse yanındaki insanlardan ne yapmaz? Uzaklaşmaya çalışmaz, yakınlaşmaya çalışır. Bunu artıran etken ve sebep de iyilik yapmasıdır. Bugün insanlar biraz nankörlüğe meylettiği için iyilikler kendilerine fayda vermiyor. Biraz daha fazla iyilik yapmamız lazım. İyiliğin dozajını artırmamız lazım. Çünkü az iyilik fayda vermiyor. Biraz daha çok yaptığımız zaman o kimselerin bize yakınlaşmasına sebep olmuş oluruz. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Tirmizi'de geçen bir hadis-i şerifte bize şöyle buyuruyor.
İnsanlar iyilik yaparlar ise biz de iyilik yaparız. Kötülük yaparlarsa biz de kötülük yaparız diyen zayıf karakterli kişilerden olmayın. İnsanlar bize iyilik yaparsa biz de iyilik yaparız. Kötülük yaparlarsa biz de kötülük yaparız diyen zayıf karakterli kişilerden olmayın. Bilakis iyilik yaptıklarında insanlara iyilik yapmayı, kötülük yaptıklarında ise onlara kötülük yapmamayı içinize bir ilke olarak yerleştirin. Senin iyilik yaptığın her bir kişi sana iyilik yapma durumunda olmayabilir. Bu insanların seviyesine göre değişkenlik arz eder. Her iyilik yaptığının karşısında iyilik görüyor musun? Görmüyorsun. Fakat sen de iyilik görmedim diye karşı tarafa bir dahaki o kişinin ihtiyacını giderme durumu ile karşılaşırsan, Allah seni tekrar o konuyla veya o kişiyle karşı karşıya getirirse, bu geçmiş zamanda bana kötülük yaptıydı, ben de bunun için iyilik yapmayayım deme diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize ne yapıyor? Kardeşlerim tavsiye ediyor. Ben size ne kadar kötülük yaparsam hep iyilik yapacaksınız.
İnşallah.
Yani kötülük yaptıydı, bundan dolayı iyilik yapmayacağım demeyeceksiniz. Biz kime iyilikle muamele ettik, onlar bize kötülükle karşılık verse bile iyilikten ne yapmayacağız? Uzak kalmayacağız. Her daim iyilik yapmaya çalışacağız kardeşlerim. İşte bu da yarınki okuyacağımız ayet-i kerimede Allah Azze ve Celle muhsin olan kimselerden bahsediyor. Sakınan kimselerin özelliklerinden. Bu Allah Resulü'nün tavsiyesini hayatına yansıtan kimse takva sahibi, muhsin olan, muttaki olan kimselerdir. Muttakiler ve muhsin olanlar, yani sakınan kimseler Allah Azze ve Celle katında ayetlerde okuduğunuz üzere nedir kardeşlerim? Azınlıktadır. Azınlıkta olabilirsek ne mutlu bize. İyilik verdiğini unutmaktır. İyilik yapacaksın ve iyiliği unutacaksın. Ahirette nasıl olsa o iyilik benim önüme gelecek. Allah Azze ve Celle yaptığım bu iyilik ile beni ödüllendirecek, mükafatlandıracak diye bileceksin kardeşim. Ve günümüzün duası Buhari'de geçen bir hadis-i şerifte Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şu şekilde dua ediyor. Bizler de aynı dua ile Allah Azze ve Celle'ye yakarıyoruz, istiyoruz. Ve ey Allah'ım, ey Rabbimiz, bize dünyada iyilik, güzellik ve nimet ver. Ahirette de iyilik, güzellik ve nimet ver. Ve bizi cehennemin elem verici azabından uzak eyle diye Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne yapıyor? Dua ediyor. Bizler de aynı şekilde Bakara suresi 201. ayet-i kerime Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabennar duasında olduğu gibi hem dünyada hem de ahirette Rabbimizin bize iyilik vermesini kendisinden ne yapıyoruz kardeşlerim? İstiyoruz. Rabbim Azze ve Celle dünyada bizi sıkıntılara, meşakkatlere bulaştırmasın. Bulaştırdığı veya düşmüş olduğumuz sıkıntı ve meşakkatlerden sonra ona hamd edip ona yönelen ve o imtihanı kazanan kimselerden olmayı da bizlere nasip etsin. Sözlerimizin içerisindeki hatalı kelimeler tamamen bana aittir. Doğru olan bütün kelimeler de Allah'a ve Resulüne aittir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Neşhedü en la ilahe illa ent estağfuruke ve etûbü ileyk.